PapaEftim ben Türk dostu derseniz gücenirim diyor.
Evet. Onlar zaten Ortodoks Türk.
Türk Ortodoks Patrikhanesi'nin kurucusu.
Evet.
Ya adam ben Türk dostu değilim diyor. Ben Türk'üm diyor. Gerçekten de toplumda şu anda sırf hacı hoca takımı bunları övüyor diye bunların gerçek kimliğini bilmeden, gerçekte neler yaptıklarını bilmeden, mesela Şeyh Said isyanının nasıl başladığını bilmeden bunları öven insanlar var. Ailesinden dolayı, işte geçmişte duyduklarından dolayı ya da işte o bölgede doğmuştur, büyümüştür, işte yok şöyle akrabamız falan diye söylence olarak dile gelmiştir. Bunlar maalesef ki yaşanıyor. Fakat bunları anlatarak, bunları yayarak dilden dile başlayan o efsaneleri bitirebiliriz arkadaşlar. Ha, bu kolayca olacak şeyler mi? Hayır, değil. Onu da söyleyelim. Yani bunun için arkadaşlar belki de nesil geçmesi lazım aradan ki bütün bu gerçekleri bildiği halde e, sırf Cumhuriyet karşıtı olduğu için bunları savunacak insanların da olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Yani herkes devlet yanlısı değil maalesef. Herkes millet yanlısı değil maalesef. Onun için arkadaşlar e, kimisi de karşıt görüşleri, terörizmi, hatta biraz daha ağır ifadeyle terörizm ifadesini kullanmak doğru olacaktır burada, seçebiliyor arkadaşlar. Çünkü Şeyh Said de Türkiye Cumhuriyeti'ne göre bir teröristtir. Bunu unutmamak lazım. Evet sevgili John, sana da soralım. Şeyh Said terörist midir?
Şeyh Said o zaman yaptıklarını bugün yapsa demiyorum, yapmaya kalksa bugün.
Evet.
Yani belli bir bölgede isyan başlatsa, Türk askerine kurşun sıksa, şehit etse ne olur?
Hı hı. Hain, terörist. Yine aynı şey.
Veya işte mesela şapka isyanı falan diyorlar. Toplanmışlar silahlarla, karakol basmışlar, askerleri esir almışlar.
Ben bu konuyu detaylı inceledim.
Hükümet binasını yakmaya çalışmışlar. Hapishaneleri, hapishaneleri boşaltmaya çalışmışlar. Bugün Emre'cim beş on tane insan toplanıp bir şehir merkezinde jandarma karakolu bassa, askerleri esir alsa, hükümet konağını, valiliği yakmaya çalışsa, hapishaneyi de boşaltmaya çalışsa bu insanlara ne olur? Sadece gazete yorumlarını düşün. Yani şeydeki malum tiplerin gazete yorumlarını düşün. Ya ben bak bunu yapsa değil ya.
Maalesef.
Bunu birisi tweet atsa böyle bir şey yapsak mı arkadaşlar diye. Aynı gece evden alınırlar. Ki <laughs> normaldir de çünkü bu bir terör eylemi ya.
Terör eylemi.
Ne yapacak? Ne yapacaklardı yani?
Bu devletin askerine, milletine, bayrağına kurşun sıkan her kimse teröristtir.
<laughs> Bak o, o dönem Şapka isyanı sırasında bir tevatür yaydılar. Ankara'da şey oldu, çatışma oldu.
Evet.
Ee, Kemal öldü, İsmet yaralı. Tamam mı? Sadece bunun benzerini bugün tweet atsan.
Hmm. Bugünkü şekilde.
Bak bu bile tutuklanma, bu, bu tutuklanma sebebi.
Cumhurbaşkanına şu oldu, Cumhurbaşkanı yardımcısı şu durumda gibi.
Ha, ha te- tutuklanırsın.
Tabii ki. Yalan haber yaymak, dezenformasyon, hakaret.
Ve bu bak ve he ve ve bu ve bu kimseyi şaşırtmaz. Ya şimdi o dönem bunlar işte ve diğerleri ve silahlı hareketler, öldürme, yaralama, kaçırma, esir alma şu bu oluyor.
Tabii ki.
Ne yapacaklardı yani?
sekiz kişi falan asılmış. Ya şeydir, hafif gitmiştir yani idamlar. Ama bilmiyorum, Bişare Çeto'nun iki yüz bin askeri mi varmış bilmiyorum.
<laughs>
Ya Bişare Çeto iki yüz bin askerle ben sana Buhara'ya giderdi.
Hı.
Ciddi söylüyorum. Buhara'ya kadar giderdi.
Çok rahat gider. Enver Paşa'nın o kadar askeri yoktu.
Silahlı.
Bak Şa- Enver Paşa'nın o kadar askeri yoktu abi.
Ya Enver Paşa bu bir, bir neydi? Çeto'nun iki yüz bin askeri olsa Enver Enver Paşa onu kullanırdı her türlü.
Bişare Çeto.
Gel derdi, ona iki ayar verirdi. iki yüz bin askerle şey Doğu Türkistan'a kadar giderdi Enver Paşa.
Milli mücadelede kaç kişi var John? Büyük taarruz öncesi.
Şimdi şimdi meclis kurulduğunda otuz beş bin civarı.
Evet.
Ee, birinci İnönü de yine elli bin civarı. Ee, ikinci İnönü de yine o kadar sayılır. Ee, Sakarya Savaşı'nda yüz bini aşıyoruz. Büyük Taarruz'da da yüz yirmi.
Henüz daha yeni.
Ama burada şey, askerden ziyade önemli olan şey tüfek.
Tabii.
Çünkü askerin var, elinde tüfeği yok. Tüfek önemli. Tabii başka şeyler de önemli de.
Ya iki, iki yüz bin askerin önemini o dönem için vurgulamak istiyorum bir kez daha. Milli mücadelede o kadar insan var mı ki? Ya Türk milli mücadelesi, Türk KurtuluşSavaşı o kadar insanla verilmedi. Ya öyle düşünün arkadaşlar. O dönemki nüfus yapılanmasına göre düşünün bunu.
E, tabii on üç milyon. Ya Bişare Çeto'ya deseler ki senin o iki yüz bin kişilik ordunda baş harfi atıyorum ne olsun E olanlar bizim tarafa geçebilir mi bir iki seneliğine dese biz Selanik'e gireriz.
<laughs>
Öyle bir bir de şey var, yüz binde, yüz binde imam
Ya John.
İsmi A ile başlayanlar.
asılmış.
Ya John.
yüz, yüz, A kalabalık oluruz, gerek yok.
İşte A kalap onun için diyorum, ismi A ile başlayanlar hemen alalım.
E biraz daha
Ahmetler, Mehmetler çok fazla.
<chuckles>
yüz bin gidiyor, yüz bin imam asılmış.
iki yüz bin Malazgirt. iki yüz bin Malazgirt'te düşman tarafı arkadaşlar. Bakın Türklerde de yok daha.
<clears throat>
Malazgirt'te düşman tarafı, yani yerleşik hayattaki e, Doğu Roma tarafı iki yüz bin civarı. Biz yine elli bin kişi falanız.
Tabii bizde. Ha. Ya Sultan Alparslan'a desen ki hünkârım iki yüz bin kişi var filan.
Abi biz yine yokuz.
Der ki dur oğlum, Viyana'ya mı gideceğiz? Dur şurayı halledeceğiz sadece.
Viyana kuşatmasında da aşağı yukarı o kadarız. üç yüz bin falanız ama gerçi.
Hı.
iki yüz elli üç yüz falan varız orada ikinci Viyana'da. dört yüze kadar çıkabiliriz hatta.
Hepsi, hepsi kullanılmıyor ama.
Tabii tabii bir kısmı zaten savaş gerisinde. Fakat şöyle bir durum var. Osmanlı ordusunun en geniş seferlerinden birisiydi o. Öyle düşün yani.
Evet.
Ki en büyük seferi biliyorsun Birinci Dünya Savaşı.
İkincisinden bahsediyorsun değil mi?
İkincisi. Evet. Birincisi zaten Birinci Dünya Savaşı. En büyük asker topladı.
Evet. Enver Paşa'nın başarısıdır o.
Tabii askeri başarıdır.
Hem tasfiyesi hem de e, o Birinci Dünya Savaşı'nda kurulan ordu çok şeydir.
O zaman şuradan bir kez daha şöyle bir teşekkür sunalım arkadaşlar. Ee, bu değerli eseri koleksiyonumuza kazandırdığı için sevgili kardeşim John Sinov'a teşekkür ederim. Şu şekilde göstermiş olalım arkadaşlar. Enver Paşa'nın kart viziti, e, kart postalı arkadaşlar. Dönem eseri olup müzayededen alınmış, tarafımıza hediye edilmiştir.
Hı hı.
Sevgili kardeşimiz John Sinov'a bir kez daha teşekkürler bunun için.
Teşekkürler John.
İki tane vardı.
Adam diyecek, daha çerçeve yapmadım mı lan onu diyecek şimdi.
Bir tanesi Dur.
İki tane Enver Paşa vardı. Bir tanesi şey, e, komitacı zamanlarından kalma.
Hı.
Hı hı.
Ötekisi de başkomutan vekiliyken böyle üniformalı filan. Hangisini istersin dedim. Başkomutan vekilini isterim dedi. Çünkü hani Emre biliyorsun sever öyle üniformaları filan.
Kardeşim biz postal görünce yalıyoruz. Yok şaka bir tarafa, severim gerçekten. Zaten sen de diğerini beğenmiştin ama şimdi itiraf et.
O zaman yalamaya postal bile yok.
Yok abi yok maalesef.
Çarık devam.
Çarıkla. Gerçi paşanın vardır ya. Paşanın postalı olması lazım.
Ya tamam, genelden bahsediyorum.
Koskoca paşa. Kartpostal kaç senelik diyorlar arkadaşlar. Müzayededen çıktı bunlar. Yani kendi döneminden sayılı. O yüzden sevgili John'a çok ayrı bir teşekkür sunmak lazım burada. Siz düşünün. Ahmet Balyemez'le geniş yayın olacak arkadaşlar. Daha gününü konuşmadık ama evet öyle bir planımız var. Yapılır.
Evet, e, Emre, bazı tarihçilerle konuşmuştun galiba e, yayın için.
E S G o dönem askerin full teçhizat olduğunu söyledi.
Ama tam bir tarih yok.
Yok şeyde Kurtuluş Savaşı Kurtuluş Savaşı'nda e, sonralarda biraz daha toparlıyoruz.
Dünya Savaşı'nda hazırlık yapılıyor. KurtuluşSavaşı'nda değil. Dünya Savaşı'nda da Dünya Savaşı'nda da hatta sadece Çanakkale cephesi gibi yerlerden biraz da İstanbul'a yakın yerlerde ekipmanlar tam. Mesela e, Kutul Amare'nin olduğu yerde ya da işte Irak cephesinde, İran cephesinde durum böyle değil. İran cephesinde yokluk var.
Yok, Kurtul- KurtuluşSavaşı'nda daha kötü durumdayız.
Emrah Safa Gürkan da mı Kürt? Ne?
Öyle mi?
Ben öyle olduğunu bilmiyordum. <laughs> Ya bilmiyorum. Adamı tanırım, hiç öyle bir şey duymadım kendisinden.
Allah Allah.
Hatta Emre şey oluyor biliyor musun? Sakarya Savaşı'nda en son artık yani şey e, bu Topal Osman Ağa'nın birliklerini sürüyorlar cepheye.
Hı hı.
Paşa diyor ya, düşündü diyor böyle birkaç saniye.
Eyvallah.
Yani gözünün önüne Topal Osman'ı getirdi. Dedi ki onların dedi ceplerinde dedi eğri bıçakları var, onlarla saldırsınlar dedi. Onlarla saldırdılar. Öyle bir cep.
İzmir çocuğudur.
Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyorsun. Bakalım şuna bir. John, bu konuda yapılmış bir çalışma var mı gerçekten?
Ne?
Ee, Çanakkale Savaşı'nda şehit düşenlerin dağılımına yönelik bir çalışma var mı? Yani hangi ilde şu kadar şehit? Ya biliyoruz hani kimisinde şey var.
Onu onu bizim Selim Erdoğan Hoca bilir.
Bunu nereden açabilirim?
<clears throat> Bu dördüncü kitaptı değil mi John?
Karıştırıyorum artık. Dört herhalde ya.
dört. beşe başladın ama şimdi değil mi yazmaya? beş gelecek.
Yok, yazmaya başlamadım.
Ha, başlamadım tamam.
Evet. Hemen ben de alıyorum şu anda.
Süper.
Şimdi bak burada mesela bazı bölgelerde düşük filan ya. Diyorlar ki niye orada düşük? Onlar niye savaşmadılar? Arkadaşlar onlar Kafkas cephesinde.
Hmm. E Kafkas cephesi sayılmıyor mu?
Ya bin dokuz yüz on beşte şimdi yok. Bu, bu neyin haritası? Bu Çanakkale.
Bu milli mücadele galiba. Çanakkale mi milli mücadele mi? Dur bakalım bir. Bu Çanakkale'ye benziyor ya.
Çanakkale, Çanakkale altta yazıyor.
Çanakkale bu.
Çanakkale nerede yazıyor?
Bursa, Bursa çünkü yoğun.
En altta yazıyor. Görüyorum ben ekranda şu an.
Heh. Çanakkale Savaşı'nda şehit düşen askerlerimizin il dağılımı. Evet.
Evet. Şimdi bizim bu, bu
Bu arada bin yetmiş yediye e, bin yetmiş yedinin bir tanesi de bizim rahmetli dedemiz.
şimdi bu esnada
Antalya'daki.
Bir tane de bende var.
bizim bu esnada bizim başka cephelerde aktif ordularımız var. Kafkaslar'da, Orta Doğu'da, hatta Galiçya'da.
Hı hı.
Dolayısıyla askerlerin bölge bölge, e, gönderilmesi söz konusu olduğu için Irak'ta var, Filistin'de var, Ka- şeyde, e, Hicaz'da var. Dolayısıyla onlar o, o bölgede olduğu için bazı bölgeler değil de daha çok mesela Bursa'nın ve Balıkesir'in çok yoğun olması Çanakkale cephesine o bölgeden çok fazla asker alımı olmasıyla alakalı.
Yakın bir de. Yakın yerlerden daha çok zaten sevk ediliyor. Ya aslında bunların harita olarak dağılımının bu kadar yakın olması Çanakkale'ne olan yakın. Hani ikmal yollarının üzerinde durması ya da işte iaşe yapılabilmesi.
Evet.
Mesela atıyorum Trabzon'dan Çanakkale'ye ulaşmak çok zor fakat Konya'dan Çanakkale'ye ulaşmak o dönemde çok daha kolay.
Ya da şey mi mesela Artvin'den bir kişi var ya hani Artvin'dekiler çok iyi savaşmışlar, şehit olmamışlar mı?
Hı hı.
Bir kimisi de yok orası Ağrı kardeşim.
Artvin sıfır bu arada. Ha tam Ağrı tamam. Tamam Artvin bir Ağrı sıfır aynen.
Ardahan, Ardahan.
Evet.
Çanakkale hakikaten bir de Çanakkale'de şöyle bir durum
Ee, <clears throat>
Abi,
var. Çok dar bir alanda çok kalabalık ordular.
hı hı.
Yani inanılmaz bir şey ya.
Emre Bey, siparişimizi verdik.
abi o galiba şey ya o an
Ekim yedide elimize ulaşacak.
Eyvallah.
o anda askerde olanlar ve o cepheye gitmiş olanlardandır büyük ihtimal. Seferberlik ilan edildiği zaman alınanlardan değildir diye düşünüyorum.
Kabirleri nur olsun amin.
Şey Atatürk ne diyor biliyor musun?
Hı.
Bu ııı, on Ağustos'ta şey e, orduların başına geçiriliyor ya o şeydeki Anafartalardaki.
Hı hı.
O şeye doğru gidiyor, karargaha doğru gidiyor. Uzaklaşıyor biraz şeyden, ateş hattından. O tepeye bir yere çıktığı zaman derin derin nefes aldım diyor. Aylardan beri ilk defa barut ve işte ölü kokusu olmadan temiz hava, temiz havayı çektim diyor içime.
Bunu Madame Corine mi yazıyordu?
Yok bunu şeyde anlatıyor. Raporunda anlatıyor.
Kitap istediği kişi kimdi Atatürk'ün cephedeyken?
Nasıl?
Kitap istediği kişi.
Madame Corinne.
Madame Corine.
Çanakkale'de evet. Aşk romanı gönderiyor.
Madame Koli. Hı hı.
Savaşın o gidişatından ve savaşın o şiddetinden çok yoğun derecede etkilendiğini söylüyor aslında.
Tabii tabii.
Yani birazcık ruhunun açıkçası dinlenmeye ihtiyacının olduğunu söylüyor savaş ortamında.
İşte savaşın çok farklı bir psikolojisi var. İnsan belli dönemlerde kafa olarak uzaklaşmak istiyor. E, dolayısıyla bir de yapacağım başka bir aktivite yok. Bir tane resmi belge var.
Hı hı.
Hı hı.
Ümraniye'de yanlış hatırlamıyorsam. Hoca minareye çıkıyor ezan okumaya. E, işgalciler şey yapıyorlar. Ateş ediyorlar oraya. Hani kim vuracak filan diye. Yarışıyorlar yani. Hani diyorlar ya Cumhuriyet ilan edildi, ezan yasaklandı. Yani tür
Yani öncesinde sanki çok saygılılardı değil mi?
şey oynuyorlar ya. Kim vuracak oynuyorlar yani.
İşte bunlara gökkuşağı değil.
Şeyde Aydın'da mı? O bir, bir yerde en son bu işgal biterken yani biz Büyük Taarruz'da kazandıktan sonra bunlar kaçarken üç yüz kişiyi falan bir camiye doldurmuşlar. Bir nöbetçi bırakmışlar. İşte yakıt döküp yakacaklar camiyi. Ee, şey diyorlar. O son kalan Yunan askeri korkmuş, yakamadan kaçmış, terk etmiş bölgeyi. O şekilde kurt, kurtulmuşlar. üç yüz kişi. Bir, yani bir cami dolusu insanı yaka yaka gidiyorlar. Tecavüz filan. Şey diyor bir bu şeylerin vardır. E, Halide Edip, Yakup Kadri.
Hı hı.
Bunlar bir bölgede bölgeyi dolaşıp bir mezalim hakkında kitap şey yazıyorlar, rapor yazıyorlar. Şey diyor, e, Pencerelere yapışmış el parçaları yangından sonra.
Hmm.
Bir yaşlı bir kadın görüyor Halide Edip, onunla konuşuyor, diyor ki e, biz kaçarken diyor torunum diyor beyaz mendilimi alıp diyor şey yaptı diyor. E, Yunan askerlere uzattı diyor. Kalbinden vurdular diyor çocuğu. İşte başka bir, birisi anlatıyor, diyor ki e, kızlarıma diyor tecavüz ettiler. Sıra bana geleceği vakit Yunan askerleri tamam durun demiş başlarındaki subay. Bunlar durmadı diyor. Yunan subay onları vurdu diyor. Ben kurtuldum diyor. Böyle şeyler var ya, inanılmaz rezil şeyler var ya.
Ve buna rağmen hala yok işte efendim tek kurşun atmadan gitti.
Hı.
E zaten işte İngilizler bırakacaktı diyen
Vardı ya bir tane bunlar, bunların zamanında hoca efendisi olan bir kardinal vardı ya, o da şey diyordu. Ya diyordu bunu Avrupalılar diyor şey yapmaz diyor. Böyle e, katliam yapmaz falan diyordu.
ne yapmaz?
Ha, katliam yapmaz diyordu.
Ha.
İyi davranır diyordu.
Bu şey mi, dinler arası diyalog zamanları falan böyle.
Aha, aha, aha. Aynen.
Hani hoş gösterelim insanlara <clears throat> falan muhabbet.
Şeyde mesela Adana cephesinde oradaki hatıratlarda şey e, işkence yapıyorlar. İşkence sırasında kulakları kesiyorlar, burnunu kesiyorlar, gözleri oy- oyuyorlar. Bir sürü burnu kesik insan cesedi bulunmuş Türklerden.
Hmm.
Öyle bir işkence şeyi prosedürü oluşturmuşlar yani. Tabii bunların çoğusu şey hani intikam amaçlı hareket eden Ermeni, hani Fransız kılıklı Ermeniler, Ermeni askerleri. Ama şöyle tuhaf olaylar da var. Mesela Kılıç Ali anlatıyor. Biz diyor Antep'i kurtardıktan sonra o bölgede eskiden beri yaşayan Ermeniler e, gelip şey istemişler, güvence istemişler.
Hı hı.
Hani biz katılmadık bu şeylere. Bunlar filanca yerden getirilen Ermeniler diye sövüyorlarmış o Ermenilere. Yerli Ermenileri filan.
E, Haklılar da bu arada. Çok haksız değiller.
Tabii, tabii.
Ya mesela şu var. e, Birçok Ermeni o dönemde tehcirle mesela maruz kalmamak için ya da Türklerle bir arada yaşamaya devam edebilmek için kimlik değiştirmeye gittiler. Ve bunların hala birçoğu Türkiye'de yaşıyor. Ve bunlar biliniyor da bu arada, öyle saklı şey de değil. Devletin bilgisi dahilinde. Fakat bunlar herhangi bir isyan girişiminde bulunmamışlar. Efendime söyleyeyim, herhangi bir şekilde Türk düşmanlığı yapmamışlar. Ve kendi bölgelerinde Türklere destek vermişler. Biliniyor yani. Hatta işte çok büyük bir iddia vardır. İddia değil, hatta bunu Yusuf Ataşoğlu falan da çok savunur. Ee, Kürtlerin Alevi olan kısımlarının Ermeni olduğu söylenir. Çünkü Kürt Alevi yoktur diye bir tez var. Bilmiyorum, katılırsın katılmazsın. Hrant Dink, Hrant Dink, Hrant Dink Ermeniydi arkadaşlar.
Bazı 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 raporlarda e, Türkmen Alevilerin Kürtleştiği de yazar.
Evet. Hrant Dink arkadaşlar doğrudan Ermeniydi. Ee, fakat Türklerle Ermenilerin dost olmasını savunan bir Ermeniydi. Ve hatta onun öldürülmesi bence yanlıştır arkadaşlar. Yanlıştır.
E, şey vardır ya bu e, Türk diliyle alakalı çalışmalar yapan Agop Dilaçar vardır.
Hı hı. Ya Atatürk zamanında neden soyadı Dilaçar mesela?
Ve evet ve- hayır başka bir şey anlatacağım.
Niye soyadı Dilaçar?
Bu Agop e, şeydeyken Birinci Dünya Savaşı'ndayken Türk ordusunda yedek subaydı. Ve hangi cephede biliyor musun?
Hangisinde?
Kafkas cephesinde.
Bak şimdi Kafkas cephesinde bizim ordumuz Kafkasya'ya yürüyor. Arkada Sivas bölgesinde Ermeni isyanı çıkıyor.
Hı hı.
Bu adam Türk ordusunda Ermeni asker ve firar etmiyor. Daha sonra Suriye'de görevlendiriliyor. Suriye'de görevlendirdi, görevlendirildiği sırada tutuklu bulunan İngiliz askerlerine ders veriyor. Şey dersi, dil dersi filan. Ve bundan şüpheleniyorlar. Ya şimdi bu Ermenidir, e, bu ajanlık mı yapıyor filan diye.
Yanlış bir şey söylemesin falan hani.
Tabii tabii. Bunu bir gözaltına alıyorlar. Ordu komutanına götürüyorlar. Ordu komutanı kim? Atatürk. İlk orada tanışıyorlar. Ve o esnada hani şey yaptım diyor. Normalde olmaz ama biraz sinirlenmiş şey demiş. Ben demiş Kafkas cephesinden firar etmedim. Burada mı demiş ajanlık yapacağım. Ki hakikaten öyle yani o kötü niyetli bir insan olsaydı o kesinlikle Kafkas cephesinden firar ederdi ya. Hani şey derdi, arkada bizimkiler isyan çıkardı, gideyim yardım edeyim derdi yani. Şimdi bu adam daha sonra Türkiye'de Cumhuriyet döneminde dil çalışmalarına katılıyor Türkçe için. Ve şimdi yani e, diyorlar ki bu- bunlar Türk sayılmaz. Niye? Müslüman değil, şöyle değil, böyle değil. Ya bu, şimdi bu ya bu adam asker ya.
Evet, bir de o mevzu var. Türk olmadan Müs- Müslüman olmadan Türk olunmaz, Türk olmadan Müslüman olunmaz algısı.
Bu
O da ayrı bir tırnak.
bu adam bu adam asker. Türk askeri, Türk ordusunda savaşmış, canını ortaya koymuş bir asker. Ve bu adam eğer kötü niyetli olsaydı firar ederdi, isyana katılırdı. Ya en kötü bunlar Amerikan vatandaşı olmaları çok kolay. Sıkıştıkları zaman konsolosluklar bunların hepsine himaye verir. Şimdi bu adam cephede savaşıyor. Ya belki de bunu, bunlara böyle Türk değil filan diyen adamlar askere gitmemiştir. Hayatında şey üniforma görmemiştir, giymemiştir yani. Çok ilginç abuk sabuk şeyler yani.
Maalesef.
Bunları nereden biliyoruz? Çünkü kendisi anlatıyor.
Arkadaşlar Agop Dilaçar daha sonrasında Türk Dil Kurumu'nda da bulundu. Ne olarak John?
Türk Dil Kur Türk Dil Kurumu'nun çalışmalarında şey e, Türkçe çalışmalarına katılmış. Ama bazıları şey diyor işte Türk Dil Kurumu'nu kurdu. Hani bakın Türk Dil Kurumu şeyi Atatürk'ün e, kurucusu Ermenidir, imzası Ermeni imzasıdır filan.
Kurdu da söylenir. Kurucusu bir Ermenidir denir bak.
Böyle ya öyle değil de yani öyle Ermenidir dediği adam Türk askeri.
Ya bak ben şuna da karşıyım bu arada. Hani kıyaslamaya girmek istemiyorum ama illa kıyaslayacaksak abi Osmanlı son döneminde zaten Ermeniler, efendim Rumlar ya da toplumdaki azınlıklar paşalık yapıyordu. Vardı. Göreve gelebiliyorlardı.
Sokullu nereli?
Abi Sokullu adı üstünde Sokullu. Adam Yunan asıllı.
Pargalı'da.
Pargalı.
E, Rüstem Hırvat.
Marko Paşa, Hırvat var abi ya Osmanlı'da zaten bunlar var. Sanki yokmuş gibi biz Cumhuriyet döneminde ilk defa Ermenilerden birini göreve getirmişiz gibi.
Kanun şeyler e,
Onda da sanki başbakan yaptık bu arada. Türk Dil Kurumu'nun kurucusu Ermeni olsa ne olacak? Adam Türkiye Cumhuriyeti Devleti için hizmet ediyor. Ya soru bu. Türkiye Cumhuriyeti için adam ya PapaEftim abi.
ay- a- a- adam Türk'üm diyor yani.
PapaEftim.
Evet.
Ben Türk dostu derseniz gücenirim diyor.
Onlar zaten Ortodoks Türk.
Türk Ortodoks Patrikhanesi'nin kurucusu.
Evet.
Ya adam ben Türk dostu değilim diyor. Ben Türk'üm diyor.
Ben Türk'üm diyor adam. Adamın kimliği Türk kimliği. Sen bu adama sen Türk değilsen dersen en büyük ırkçılığı sen yapmış oluyorsun. Sonra işte kimisi çıkıyor, vay efendim onlar Türk değildi, şuydu buydu. Adam milli mücadeleye katıldı. Adamın milli mücadeleye katıldığı dönemde senin deden neredeydi? Önce bir onu soralım. Senin deden eğer zaten onun yanında olsaydı bu kişi senin dedenin arkadaşı olmuş olurdu. Ya sen ona laf etmezdin. Dedemin arkadaşı diye anlatırdın sağda solda dağda. Sen bunu yapmak yerine eğer ki çıkıp da bu adama sırf Türk kökenli olmadığı için, yani genetik olarak Türk olmadığı için hakarete varan cümleler kurarsan kusura bakma. Asıl sen Türk değilsin. Ve ben Türklüğün falan çok umurlarında olduğunu düşünmüyorum bu arada bu iftira atanlarında. Abi yani o dönemde sen doğrudan doğruya bir imparatorluk devralmışsın. İmparatorluğun mirasçısısın. Ulus devlet yaratmaya, yaratmaya çalışıyorsun ve ulus devlet yaratmaya çalışırken şey mi düşüneceksin? Herkes Türk olacak. Türk kökenli olacak herkes. Diğerlerini kabul etme. Hayır abi. Ya tabii etnik Türk olamaz.
Etnik Türk mü olacak herkes?
Çünkü zaten altı yedi Eylül olaylarına kadar Türkiye'de Rumların da sayısı az değil.
Şeyde İstanbul'da var.
İstanbul'da var. Ya mübadele falan.
Çünkü Lozan'da İstanbul'dakiler mübadeleye dahil edilmiyor.
Hı hı. Evet. Onlar yerleşik oldukları için artık. Ya mübadele yaşanmış eyvallah. Fakat o mübadelenin de acı yanı var. Karaman Türk
O mübadele olmasaydı biz e, üniter devlet kuramazdık Emre.
kuramazdık. Peki peki sevgili John, bu sığınmacılar için ileride bir mübadele olabilir mi?
Ya kursam bile yemezdi yani.
Gerçi mübadele karşılıklı olur.
Sen o yani
<laughs> Ama kimi alacağız?
diyelim ki öyle bir durumda kalmış olmayalım.
Umarım. Umarım.
Ki böyle bu çağda mübadele falan kolay kolay yapamazsın.
Ya verebilir miyiz? Ben orada şeyim. Biliyorsun Esad yakın zamanda tekrar çağrıda bulundu. Haberlere de yansıdı konu.
Bak Emre, bak bir şey soracağım sana.
Sor.
Şimdi bir politikan var, tamam mı?
Hı hı.
Sen ülkeyi yönetiyorsun. Bir politikan var. Bu politika sebebiyle çok yüklü para harcadın.
Doğru.
Ekonomi çok kötü.
Evet.
Avrupalıların şey, taviz ver Avrupalılara taviz vermek zorunda kalıyorsun ki bu senin e, sözlü olan politikana çok ters bir durum oluyor. Tamam mı?
Hı hı.
Ve e, bu sebepten ötürü oy da kaybediyorsun. İktidarın sıkıntıya giriyor.
Çok doğru.
Bu kadar sana zarar veren bir politika var. Neden bundan vazgeçmezsin? Seni bundan vazgeçirtme, vazgeçirtmeyen unsur ne olabilir? Tüm bunlara rağmen tüm bunlara rağmen ne, ne olabilir de sen buna yine de devam dersin?
Anlaşmalar falan mı?
Bilmiyorum.
Ya bir taviz, tabii sen işin soru kısmındasın, ben de sesli düşünüyorum.
Soruyorum.
Şeytanın avukatlığını yapacağım birazcık. Hani ya bir yerde bir hata yapıp da bir taviz vermiş olmam lazım. Ya kapalı kapılar arkasında bir anlaşma falan yapmış olmam lazım. Ama bunu halka yansıtmamam lazım. Ya bir şeyler olmuş olması lazım. Yani şu anda ben bu koltuktan niye kalkamam John? Muhtemelen insanların görmesini istemediğim bir şey vardır arkada ya da altında. Ya ben buradan kalktığımda mesela şurada logom var benim. Logom görünecek. Eğer ki ben logomun görünmesini istemiyorsam, insanların rahatsız olacağı bir şey yazdırdıysam buraya, ben buradan kalkmak istemem.
Bir işte bir ihtimal daha var.
O da ölmek mi dersin?
Bir may bir mayına bastığında Ayağını mayından çekemezsin.
Hmm. Peki sence buradaki mayın ne?
Evet, o
Bilm- bilmiyorum. Yani bilmiyorum demek zorundayım.
Bilmiyoruz arkadaşlar, biz hiçbir şey bilmiyoruz. Bilmediğimiz bir yayına yeniden hoş geldiniz. Çünkü çoktan patlar mı?
Şey
Bu arada John, evet sen askerlik yapmış bir adamsın. Sana o şeyi soracağım gerçekten. Mayına bastın. Ayağını çeksen çekmesen patlar mı patlamaz mı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Eee, mayına eğer ayağını çekersen, hani, bu tamamen Hollywood filmlerinin uydurduğu bir şey.
E, tamam, oradaki metafor önemli.
Hani bassan da olur, ayağını çekemezsin.
Metafor önemli yani. Bir hamleyi geri aldığında karşılaşabileceğin sıkıntılı bir sonuç.
Ne diyor?
Öyle diye düzeltelim.